Süleyman Demirel Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema öğrencileri için heyecanlı bir günü geride bıraktık. Heyecanlı bir haftayı geride bıraktık. Son sınıf öğrencileri bitirme projelerini hem hocalarına hem de arkadaşlarına Lütfü Çakmakçı Kongre Merkezi'nde sundular.
Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğrencileri radyo ve televizyon uygulamaları dersi kapsamında ürettikleri programları Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde ilk gösterime sundu.
Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü son sınıf öğrencileri dersleri kapsamında hazırladıkları televizyon programlarını Profesör Doktor Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde sergiledi. Öğrencilerin gruplar halinde ve farklı formatlarda hazırladıkları programları oldukça dikkat çekti.
Doçent Doktor Seyhan Aksoy, Doçent Doktor Didem Narmanlı ve Doktor Öğretim Üyesi Duygu Çeliker Saraç proje sunumları hakkında bilgi verirken projeleriyle katılım gösteren öğrenciler de proje detayları hakkında konuştu.
Dördüncü sınıftaki öğrencilerimizin hem birinci dönem hem de ikinci dönem bitirme projeleri oluyor. Ve bu projeler bizim için çok kıymetli. Neden kıymetli? Çünkü o 3 yılın sonunda ya da işte ikinci dönem için söyleyecek olursam 3,5 yılın sonunda ektiğimiz her şeyi topladığımız, emeklerimizin çiçek açtığı bir an oluyor bizim için.
Çocukların çok çalıştıklarını biliyorum, emek sarf ettiklerini biliyorum. Eminim birbirinden güzel televizyon programı içerikleriyle karşımızda olacaklar.
Bugün mutluyuz. Onların 4 yıl boyunca öğrendiklerini, teoride öğrendiklerini pratiğe aktardıkları bir gün. Projelerini izleyeceğiz ve hocalarıyla birlikte değerlendirmelerde bulunacağız daha ileriye taşımaları için.
Bizim projemiz Flow'la ilgiliydi. Yani bu ateş çevirme sanatıydı.
Biz elma toplama işini çektik günlük iş olarak. Elma toplama zorluklarını, bu işte çalışan insanların geçim sıkıntısını falan anlattık projemizde. Böyle.
Birinci dönem bitirme ödevi nezdinde yapmış olduğumuz proje aslında köy enstitülerini anlatıyor.
Sunumların sonunda Doçent Doktor Seyhan Aksoy, Doçent Doktor Didem Narmanlı ve Doktor Öğretim Üyesi Duygu Çeliker Saraç projeler hakkında öğrencilerin mesleki gelişimini desteklemek için yorumlarda bulundu.